Çocukken zombiler hakkında bilmek istediğim şeyler sadece korku filmlerinde değil, eski efsanelerde, gerçek bilimde ve her gün sakladığımız korkularda. Hadi zombiler hakkında konuşalım. Sadece yürüyen cesetler değil, en derin korkularımızdan doğan yaşayan kabuslar. Her şey Batı Afrika'da, büyücülerin ölüleri kontrol ettiği voodoo efsaneleriyle başlıyor. Bu hikayeler Haiti'ye gitti. Sonra bin dokuz yüz altmış sekizde beyaz perdede patladı. Yaşayan Ölülerin Gecesi. Birdenbire zombiler sihir değil, yanlış giden bilim oldular. Virüsler, laboratuvar kazaları, biyolojik silahlar. Hepsi insanlığı kendi en kötü düşmanı olarak gösteriyor. Ama zombiler canavarlardan daha fazlasını temsil ediyor. Onlar toplumun karanlık aynası, çöken hükümetler, yanan şehirler, paramparça olan güven. Ve gerçek zombi virüsleri kurgu olsa da şimdilik doğa zaten zombileşmiş böcekler yapıyor. Öyleyse bir dahaki sefere gece garip bir ses duyduğunda, unutma, sessizlik aldatıcı olabilir. Yalnız olduğundan emin misin?